İbret olsun hepimize diye bir arkadaşımın başına gelmiş bir felaketi daha önceki derslerde izah etmiştim. Burada da izah edeyim, hepimize ders olsun. Yani insan olarak hangi karakteri taşıyoruz? Yani lamıcımı yok bu işin. Hazırlı olalım anlamında örnek veriyorum. Bir arkadaşım o Almanya'da çalışırdı. Trabzon'da da babası yaşlı, 90 yaşlarında bir dede. Bir gün telefon etmişler ona ki baban çok kötü hastaneye kaldırıldı, çabuk gel. O da o zaman atlamış gelmiş Trabzon'a, babasını bakmış ki ağır bir şekilde. Özeti şu olan bir hastalık, yani idrarı kanına karışıyor, zehirleniyor, ölecek, acil ameliyat edilmesi lazım. O zamanlar hastanede önce bir hesabı yaptırıyordun. Ödeme garantin sağlanıyordu, devlet hastanesi de olsa. Ondan sonra hasta ameliyata alınıyor. Böyle günler vardı. Allah tekrar o günleri görmekten ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun. Hepimizi muhafaza buyursun. Doktorla görüşmüş. Doktor demiş ki kardeşim yani ameliyat edelim ama bir garantisi yok bunun. Bu yaştan sonra biz dikiş tutturamayız gibi özetlemiş. Ama ameliyat edelim, ne dersin demiş. Adam da demiş ki parayı acıma doktor bey, ameliyat edelim. Benim gözüm arkada kalmasın demiş. Babası da bu konuşmaları dinliyor. Ondan sonra vezneyle görüşmüşler filan vesaire. Şu kadar para çıkmış. Adam bakmış üstünde para yok. Hani Almanya'dan geliyor ama üstünde para yok. Babasına demiş, baba sana para gönderdiğim cüzdan üstünde mi demiş. Üstümde oğlum demiş. Ver onu bana demiş. Bankadan para çekeyim. Sonra ben senin hesabına yatırırım. Zaten oğlu para gönderiyor ona. Ne yapacaksın parayı demiş. Yaşlı adam 90 yaşında. Doktor da onun yani ameliyat olsa da olmasa da günü kalmadı gibi, zehirleniyor gibi rapor veriyor. Baba demiş işte ödeme yapacağız bir miktar da seni ameliyata alacaklar. Ondan sonra işte sen hastaneden çıktın mı ben senin hesabı yatırırım. Para var ama üstünde para yok. Mark var o zamanki hesaba göre. Baba demiş ki oğlum öyle fazla para harcamayalım, zor bir zamanda lazım olur demiş. Ben bunu kitaplarda okuduğum bilgilere ilave ettim. Şimdi zor zaman sana doktor diyor ki ameliyat etsem de etmesem de sen yolcusun. İdrarın kanına karışmış artık, yani tıbbi boyutunu bilmiyorum bunun. Kanına karışmış ve sen öleceksin diyor. Adam babasının parası da değil, kendi parası yani çocuğun parasını sonra vereceğim sana baba diyor. Adam zor zamanda diyor. Zor zaman ne zaman adamın? Öldükten sonra. <laughs> İşte insanoğlunun mantığı budur. Biz ihtiyara gülüyoruz şimdi böyle. İhtiyarı, genç de böyledir. Bu şeytana bir kere teslim ettin mi kendini, kıyameti hep sonra, bugün değil yarın düşündün mü? Her günüm ben öldüğüm zaman kıyamettir diyemedin mi? Sonucu budur. Bu notu unutmayalım. Ne zaman kıyamet? Bugün.
Bugün. Ben bugün hazır olayım. Yarınsa ne ala. Bugünü çok iyi geçirmiş olurum diyebilen Allah'ın izniyle kendisini ahirete daha iyi hazırlar. Burada kardeşlerim, hadis-i şerif kitaplarından bugün Müslümanların gözüne böyle mikroskopla bakıyor gibi görülen fitnelerden, hadis kitaplarından derlediğim örnekleri zikredeceğim inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları haber veriyor. Bu verdiği haberleri inşallah bizde yoksa hamd ederek değerlendireceğiz. O tehlikeyi biz hissediyorsak tedbir alarak değerlendireceğiz inşallah. İmam Müslim'in 2885 numaralı rivayet ettiği hadisi şerifte bir gün sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, dikkat ediniz kardeşlerim, dikkat ediniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşuyor. Buyuruyor ki, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Ben evlerinizin çatılarından yağmur yağar gibi fitne yağdığını görüyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yağmur damlaları gibi, nasıl yağmur tak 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 evin çatısına vuruyor. Uzaktan seyrettiğin zaman o çatıya yüz binlerce yağmur damlası düşüyor. Öyle fitnelerin hilale buyutikum, evleriniz üzerinden size düştüğünü görüyorum buyuruyor. Evet, siyaset çok önemli kardeşlerim. Birleşmiş Milletler'de insan haklarını savunmak, Orta Doğu'da zulmü önlemek için çalışmak önemli. Ekonomi önemli. Buna itiraz edecek bir taraf yok. Ama kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fitneleriniz evlerinizin çatısından iniyor buyuruyor. Artık bunu herkes kendisine göre yorumlayacak. Kim kendisini garantide görüyorsa ona diyecek bir sözümüz yok. Müslim'in 118. hadisi şerifinde, İmam Müslim'in sahihinin 118. hadisi şerifinde kardeşlerim, fitnelere düşmeden herkesin hazırlık yapmasını tembih eden hadis-i şerif var. Buyuruyor ki, bir gecenin zifiri karanlığı gibi fitneler, yani belalar, ele avuca gelmez dertler, çaresizlikler sizi bulmadan yapacağınız iyi işleri yapın buyuruyor. Ertelemeyin. Çünkü size öyle bir zaman gelecek ki insan sabahleyin evinden mümin çıkacak, akşam kafir dönecek.
Akşam evine mümin girecek, sabahleyin kafir çıkabilecek. İnsanlar çok basit bir dünyalık çıkar uğruna din satacaklar. Dikkat edin buyuruyor. Nauzu billahi teala. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği fitnelerden. Burada bir örnek daha zikredeceğim. Buhari'de 3601 numaralı hadis-i şerif, Müslim'de 2886 numaralı hadis-i şerif. Şimdi yaşayacağımız zamanda fitnenin boyutunun nasıl bir risk taşıdığına dair korkunç bir örnek zikrediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki fitneler olacak. Fitne nedir? Müslümanın kaosu, Müslümanın karşılaştığı ailesinde, çevresinde, siyasi ortamda, iş ortamında, günlük hayatında, coğrafyada, iklimde karşılaşacağı, aşamayacağı fitneler. Alıp buraya koyup oraya taşıyamayacağın, ne avuca geliyor, ne cebe sığıyor, ne masaya konuyor. Bela, bela. Doğuruyorsun çocuğu, belan oluyor. Fitne bu demek. Evleniyorsun zinadan kurtulmak için, evlilik başına bela oluyor. Fitne bu demek. Yani kaçamıyorsun. Nefes alır gibi o seni gelip buluyor. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem bu rakamlarını verdiğim hadis-i şerifte fitneler olacak. Bu fitnelerde oturan ayakta durandan daha iyi durumda olacak. Çünkü ayakta durdun mu hareketlisin. Tıpkı yağmurda koşarken daha fazla ıslandığın gibi olacak. Ayakta duran yürüyenden daha iyi olacak. Yürüyen koşandan daha iyi olacak. Kim fitneye çanak tutarsa o daha fazla fitneye tutacak. Fitneye çanak tutmak. Çocuğunu sırf diploma uğruna din iman garantisi olmayan bir okula götüreceksin. Öbür okulda da tehlike var ama burada daha fazla vardı. Fitneye çanak tutmuş oluyorsun. Ve kim bir sığınak bulabiliyorsa sığınsın, kendinizi salmayın fitnelere buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka buyurduğu şey Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de 3058. hadis-i şerif, İbn-i Mace'de de 4014. hadisi şerif bahsettiğim. Bu fitnelerden bahsederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle zor Müslümanlık günleri gelecek ki din yaşamak avuçta ateş koru tutmak kadar zor olacak. Sonra ashabına dönmüş buyurmuş ki O zamanda, yani dinin böyle zor yaşanacağı zamanda dinini yaşayanlara Allah sizin 50 taneniz kadar sevap verecek. Yani o gün Müslüman olup haramlardan kaçan veya mesela sabah namazına camiye giden ashab-ı kiramdan 50 kişinin yaptığı kadar sevap kazanacak. Neden? Çünkü o gün, o zor günde, fitneler gününde Müslümanlık yaşamak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gölgesinde Müslümanlık yaşamaktan daha zor olacak. Çünkü Medine'de münafıklar vardı. Bir de kafirlerin toplu saldırısı diye bir tehlike vardı. Münafıklar zaten kabuklarına sinmişlerdi. Ama öbür tarafta Müslümanların yani bu zor zamanda, fitne zamanında Müslümanların belki hocaları fitne çıkarıyor. Belki kendi içlerinden yetiştirdikleri önderleri fitneyi oluşturuyor, tehlikeyi oluşturuyor. Müslüman iyice daralmış, bunalmış bir Müslümanlık hayatı yaşayabilecek diye sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Başka buyurduğu fitnelerden biri, buyuruyor ki Müslim'de 157 numaralı hadisi şerif. Yani bunlar kardeşlerim altından daha değerli öğütler. Rabbimden kalplerimizi, beyinlerimizi bu hadisi şeriflerin öğütlerini açmayı bize nasip etsin diye niyazda bulunuyorum. Buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet kopmadan önce herc olacak. Herc, herc diye bir şey olacak. Demişler ki ya Resulallah bu herc kelimesini anlamadık. Ölüm, ölüm kastediyorum buyurmuş. Normalde insanlar ölüyor zaten. İnsanlar ölmeseler hayat bugüne gelmezdi. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle ölüm niye gündeme getiriyor? Normal bir ölüm değil. Yani 70 yaşına geliyor insanlar ölüyor, öyle değil. Trafik kazasında insanlar kitle olarak gidiyor. Bir ülke öbür ülkeyi kitle olarak öldürüyor. 100 kişi 1000 kişi ölüyor. Bir köyde 15 senede ortaya çıkacak cenazeler bir sel oluyor, bir günde oluyor. Bir mafya bir yeri göze batırıyor, orada 10 kişiyi öldürüyor. Bir gıda zehirlenmesi oluyor, 20 kişi ölüyor. Kitlesel ölümler. Yani la teşbih ve la temsil. Hani bazen denizde bir tür zehirlenme oluyor. Bakıyorsun sahile balıklar böyle yüzlercesi vurmuş. Avlasan bir ayda avlanamayacağın balıkları sahilde bir sabah yatmış ölü olarak buluyorsun. O şekilde insanlar ölüyor. Daha da fenası bu hadis-i şerifin haber verdiği şey. Bu normalleşiyor.
Normalleşiyor. Haber bile edilmiyor bu. Yani 3 kişi trafik kazasında öldüyse bu ajansların dikkatini bile çekmiyor. Şöyle bir 25-30 kişi ölecek ki haber değeri olsun düşünülecek hale geliniyor. Nauzu billahi teala. Şimdi soruyorum kardeşlerim, öbür konulara devam etmeden, sizce bu hadisi şerifler uzayda bir köy masalı mı anlatıyor? Gözümüze batan haberlerin 1450 sene önce haber verilmiş şeklini mi dinliyoruz? Herkes imanı kadar bundan etkilenecek. Evet, doğru söylüyor Peygamberimiz demek de çare değil. Doğru söylüyor. Kime söylüyor bu sözleri? Bize söylüyor. Niye söylüyor? Haber izletmiyor bize herhalde. Tedbir alalım diye. Yani ne buyurdu? Fitneye çanak tutan fitnenin içine düşer buyurdu. Herkes bulabildiği sığınağı bulsun. Bu sığınak bir tarikata girmek, bir vakfa üye olmak değildir. Hayatı buna göre organize etmektir. Fitneden sığınmak.